Merhaba, Post kırk ikiye hoş geldiniz. Soğuk Savaş yeni sezonla sizlerle birlikteyiz. Hatırlarsınız demiştik ki merak etmeyin, Mart gibi başlarız.
Başladık. <laughs>
Evet, e, bize uygun bir zamanla başladık. Bugün Şokopop Hafıza Kurtarma Timi bizlerle beraber, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz?
Heyecan var mı?
Var.
Bizde de var ilginç. Dekor değişikliğimiz var.
Evet, bir gergin.
Ee, yeni kurallarımız var.
Daha bir gergin.
Bunu hemen anlatayım. Bu pas tuşu. Ee, çok kötü bir şaka yaptığı zaman karşı taraf basıp gidebiliyoruz. Ya da ben yeteri kadar soru sordum, basıp gidebiliyorum falan gibi.
Muhatap olmama tuşu.
Ya da canım hiçbir şey istemiyor.
Aynen öyle. Ee, ben bu kadarlık anlaştım sizinle. Ee, işte daha fazla para vermeniz lazım falan gibi, bu gibi şeyler de var.
Yeter daha.
Ee, tabii ki seyirciye de anlatmış olduk böylece. Var mı başka unuttuğumuz bir şey?
Yo, soru soruyorduk değil mi? <laughs> Falan diye unutmuş komple.
Nasıldı? Evet ya falan diye böyle. Bir sene falan geçti. Evet. Biz de heyecanlıyız. Ee, o zaman vakit kaybetmeden başlayalım.
Gülersen kaybedersin.
Daha gergin bir dekorla birlikteyiz. Nasıl, iyi hissediyor musun?
Çok.
Ben de aşırı <laughs> şöyle bir adam böyle.
Cinsel yolla bulaşan popçuya ne denir?
Ne denir?
Aşkın Nur Frengi.
Çok güzel başladık.
Güzel başlangıç. Buradan selamlar.
Sevgiler, saygılar.
Şenol Güneş neden Mustafa Sandal'dan milli takım şarkısı istemiş?
Neden?
Çünkü Tarkan'a ulaşamamış.
Oturmamız uzun sürüyor, kusura bakma. Nasılsınız, hoş geldiniz.
Yerleştin mi?
<laughs> Evet, iyiyim şu an. Nasılsınız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, rahatım. Benim avuçlarım terliyor ya.
Bilmiyorum.
<laughs> Yalan değil yani.
Abi evet, evet. Bir gerildik ama birazdan o gerginliği alacağız falan diyor.
Uyuyan askerlere Mevla tarafından rüyalarında gösterilen seksi ve detone varlığa ne isim verilir?
Ne isim verilir?
Tuğba ikinci.
Öyle bir şeyleri vardı değil mi onun? Öyle bir, evet.
Canı neler ister, uykuda Mevlam beni ona göster.
Canım. İnşallah göstermemiştir. Şu an <laughs> gerildik. Şimdi biraz daha gereceğim. Hükümetimizin herhangi bir problemi... <laughs> Bir dakika ama bir dakika. Bir dakika. Ama bana ne? Ben de o zaman.
İnternette yaşayan canlara ne ad verilir?
Ne adı verilir?
Sibercan.
Türkiye'de gay ikonu denilen popçuların ortak özelliği nedir?
Homofobi.
Aynen öyle. Doğru cevap. Buradan sevgiler kendilerine.
Bir manken Almanya'da düşüp yaralanırsa ne yapılır?
Ne yapılır?
Pansuman Krause.
Onun sunduğu programda da bir sürü insan düşüp... Evet. Layer'lı bir şaka.
İsmini hatırlıyor musun?
Wipeout. Fear Factor muydu yoksa?
Onu da sundu, onu da sundu.
Niye bu konuda ünlü olabilir ya? İnsanlar yaralanırken ben sunuyorum diye bir ünlü olmuş. Ülkemizdeki ünlülerin politik duruşunu anlatan Tarkan şarkısı hangisidir?
Hangisidir?
Kuzu kuzu. Anlamlı.
Tarkan lazer epilasyon merkezi açarsa adını ne koyar?
Ne koyar?
Kıl aldım abi.
Hükümetimizin.
Yapma.
Tamam, yapmayacağım. Diğerlerine göre çok daha az yakan doksanlar müzik grubu hangisidir?
Hangisidir?
Dizel Çelik Ercan. Kötü müydü yani? <laughs>
Ajda Pekkan'ın yarısı Ramis'ten oluşan kardeşine ne isim verilir?
Yarısı? R- Ram...
Ramis'ten oluşan kardeşine ne isim verilir?
Semiramis.
<laughs> Hoşça kal.
Ekranlara çıkıp ünlüler hakkında dedikodu ve yalan yanlış bilgiler veren ve insanların ilgisini bu şekilde çekmeye çalışan, gerçek yüzünü saklayan kişi kimdir?
Seren Serengil.
Aynen öyle.
İşte bak şöyle şey, Gülben Seren el tutuşması yapalım. Saksıda yetişen popçuya ne denir?
Ne denir?
Bunu bilirsin.
Doğuş.
Doğuş denir.
Saksılarla haşır neşir başka bir popçumuz daha geldi aklıma da. Neyse onu şey yapmayalım sonra. Tamam.
O saksı değil.
Sevda Demirel'in en sevdiği şehir hangisidir?
Tokat.
İsmail sınava girerse ne olur?
Ne olur?
İsmail Y K S.
Yani işte. Tarkan'ın anlık sinirle yazıp sonra değiştirdiği şarkı hangisidir?
Hangisi?
Kış Güreşi. Kime sinirle böyle bir şey yazarsın ki bu arada yani?
Çağla Şikel yamyam olmaya karar verirse bunu S M S yoluyla nasıl duyurur?
Nasıl?
Dostumu yedim, seni bekliyorum.
İnsanların ayağından vurulmasına ne ad verilir?
Ne ad verilir?
İbo Show.
Nez hayranlarına ne denir?
Ne denir?
Nezbiyen.
Güzel. Gayet güzel. Botaniğe olan ilgisiyle tanıdığımız popçumuz kimdir?
Doğuş.
Evet ama Yıldız Tilbe de olabilir. O yüzden... Yani şey yazdıktan sonra fark ettim. Yani emin değilim. Ee, bunu sosyal medyaya soralım.
Milli maçlarda ortaya çıkan mental rahatsızlık nedir?
Nedir?
Çoklu kıraç bozukluğu.
Diyorsun. Harika.
Kıraç'ın klibinde böyle yanda üç tane, sağ, sağda
Sekiz tane.
Arkasında var mı?
üç tane, bir tane de kafasında küçük bir kıraç var. Onu fark ettiniz mi? O çok gereksiz ya. Evet.
Arkasında var mı? Ben onu merak ettim. Yani kıracı aldığımızda iki tane daha var mı arkasında?
Gölge gibi böyle. <laughs> Bu arada e, o klipteki kıraç sayısı kadar da gol yedik. O da o da güzel bir şey oldu.
Anlamlı.
Evet, tesadüf. Sevda Demirel'in Hande Ataizi'ne tokat atabilmesinin asıl sebebi nedir?
Ay bunu bilmem <laughs> lazım. Nedir?
Cem'in davranmaması. Ya çok saçma bir...
Bu arada aynı sesi çıkardı Cem Parmağan.
Ya böyle bir şey olamaz.
Rakiplerini yenemese de mücadeleye devam eden popçuya ne ad verilir?
Ne ad verilir?
Hande Dener.
Nice. Türk pop müzisyenleri bir rekabet içine girse kim kazanır?
Hande Yener.
Bravo.
She wishes.
En azından Demet Akalın'ı yendi diye düşünüyorum.
Tabii. Aynen.
İzledim çünkü.
Evet.
Yani şöyle müzikal açıdan. Satışta yenemedi.
Ee,
Evlere servis edilen şarkıcıya ne denir?
ne denir?
Paket duru.
Benim de Phuket turu diye bir şakam vardı. Tu- şey turistik yok neydi?
Evet. Neydi? Egzotik ada mıydı?
Tropik, egzotik.
Ha, aynen.
Ha. Güzeldi ya.
Çalıştık gelmeden.
<laughs> Ondan abi. Tuvalet camlarında standart haline gelen ölçü birimi nedir?
Hande'den daha fazlası gibi bir şey olmalı yani.
Yok, Hande teyze.
Hande Ataizi.
Evet.
Ha.
Aslında aslında çömelmiş bir anda teyze abi.
Eşi onu aldattığını öğrenince İzzet Yıldızhan'a ne demiş? Is that true?
Aa!
İbrahim Tatlıses Zoom'da sanal olarak verdiği Erilik yüz bir dersinde öğrencilerinden ne rica etmiştir?
Hı hı. Ne rica etmiştir?
Bir tek dileğim var, mute'lu ol yeter.
Tarkan neden milli takım şarkısı yapmamış?
Meşgulmüş.
Çişi varmış. Bil bakalım kimin şakası.
Yıldız Tilbe alnından vurulunca ne demiş?
Ne demiş?
Delikanlım.
Hükümetimizin herhangi bir problemi çözüm yöntemini de anlatan Tarkan şarkısı hangisidir?
Aynen. Hmm.
Yolla.
Aa. Adamlar çalışıyor abi. <laughs>
Soğuk Savaş'ın bu bölümünün sonuna geldik. Kazanan Şokopop Hafıza Kurtarma Timi oldu. Bravo.
Ya.
Yani biz <laughs> biz tabii sizin alanınızda mücadele etmeye çalıştık. Ee, hüsrana uğradık.
Bayağı zor oldu.
Ya hakkıyla mücadele ettiniz.
Ee,
Bir, belli bir yere kadar.
evet, en azından
Yani.
Denediniz.
en azından bir organizasyonda hakkıyla mücadele eden bir ekip gördüler.
Evet.
Ee, burada falan diyor.
Oyda. Bir daha görüşeceğiz mahkeme salonunda.
Evet. Evet, evet.
Karşıla illa ki karşılaşırız.
Hükümet.
Bence şey yapalım, hepimiz bir tahminde bulunalım. Hani hangi kimden sıkıntı çıkabilir diye.
Kime dava önce?
Evet, kim kazanırsa.
Yıldız Tilbe dava açmaz bence ya. Çok tatlı kadın o.
Bence de.
Ya hepsi, bütün bahsettiğimiz insanlar.
Hepsi birbirinden şeker
Ya ya.
Tabii
insanlar,
Hepsi çok hepsi.
ki.
hepsi birbirinden başarılı
Ya.
Zaten insan sevdiğine şey yapar.
insanlar.
Şimdi bir dakika.
Tabii.
Bir dakika. Seren Serengil'den bahsediyoruz. <laughs>
Kazanan ekip e, bir şey yapması gerekiyor bizim e, Soğuk Savaş'ta.
Bize bir güzellik yapın falan diyor bir anda.
E, şimdi bize var mı böyle bir
Ne kadarımız var canım?
Ay bilsek
Böyle üç beş araç
dilenci değilim, ateşler.
gelmezdik ya.
kesiyorlar böyle.
Çok izlenmiyor biliyor musunuz? <laughs> Bu arada.
Şöyle bir yani ne koparsa bana.
Ateşleyin bir şeyler.
<laughs> Saçma sapan adamlar.
Şimdi şimdi üçten geriye sayacağım.
Ondan gelmiyor kimse.
Size hazırlanma fırsatı vermeden bir kazanma hareketi isteyeceğiz şimdiden. üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Bravo.
Power Rangers.
<laughs>
Power Rangers.
Na anap.
Ana.